Haydi yeni başlatıyoruz. Oyuna Malzahar'la başladık. İki tane Rolis'le başladık. Birikim hesabını aldık. 50 altın biriktirdiğimizde şey yapacağız. 7-7 basacağız birazdan. Şu an oyunun başındayım abi, 60'a çıktım. Of of. Yani o kadar az mı ya bu kompun damage'i şu an? İşte verir mi acaba Double Trouble'ı? Verse çok iyi olur. Ayakan lan. Üf. Double Trouble'ı vermiyorsa bunu almak mantıksız mı sizce? Ananı avradını. Bir şey söyleyeceğim lan. Oğlum bu ne? Farkında mısınız olayın? Mel açtım mel. <laughs> Çok iyi lan. Ananı avradını. Şimdi bu öldü mü? Doğru mu? Öldüğü an mel açılacak değil mi? Ananı avradını ya. Mevzuata bak mevzuata.
Yakaladım.
Hah. Bu ne oğlum? Briar. Sion.
Işığımı hisset.
Oha. Şuna bak lan.
Parmaklarımın ucunda.
Neler öğrendiğini göster bakalım Mel.
Bu ne oğlum? Ananı avradını. Sion, Draven, Darius. Tadık zaten. Swain. Ambessa. Oğlum oyun başı mel açtım mel. 3-3'te mel açılır mı?
Derslerini hatırla Mel.
Anne, sana öğrendiklerimi göstereceğim.
Ambessa. Fiddle, Mel. Kindred. Adam Mel'le kesti beni. Düşün. Item o kadar yok ki. At. Bunlar ne oğlum böyle ya? Artık buradan döneyim değil mi? Sojin yapalım aga ya. Ana o da yok. Yani ne yapayım ki? Bunu alayım abi. Bana almayacağım lan. Bunu alayım. Swain'i koyayım içeriye. Yavaştan Noxus'u falan açalım. <clears throat> Darius'a falan bakacağız artık. Çatır çatır level'a gidelim. Kaç oldun lan sen? 32. 20 kaldı. Az kaldı yani. Hah, Noxus'um açık. Bu böyle. Şöyle. Şu şurada. <laughs> Bu ne oğlum ya? Ne? Buna verelim şimdilik. Al sen bunu.
Senin için asaletli ve gururlu diyorlar Kader. Bana sorarsan ikisi de şüpheli.
Manaya da çok ihtiyacım var ha harbiden. <clears throat> Ananı avradını Ambessa gibi senin. Yani. Tek atacak. Adam beni Mel'le kesiyor ya. Ya şu kadar erken açmana rağmen Mel abi. Sonuncu olursam şaşırmam yani. Mel Allah'ın cezası bir çar ya. At. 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 Ben uslamış yapaydım ya şuna. Neyse. Sana umarım bir sojun yaparız ya. Mel baba.
Kaç oldun sen? 46. Ha, buradan sonra 30 gold'u alıyorsun.
Açığa çıktı.
Yani hepsi teklenmez herhalde.
Savaşa hoş.
Vade açtık lan. Olur. Yani. <clears throat> Noxus'a ihtiyacım var. Şunun yerine şey girecek. Bir yer girecek de. İşte. <coughs> Gold'da çok iyiyim. Şu an tek sıkıntım item'ım olmaması. Yani bir mana daha ya. Olurdu aslında.
Ölümle korkusuzca yüzleştin dostum.
Yani Rabadon böyle yapsam. Vermeyeceğim onu önce. Şurada versem emin değilim de. Ama şöyle verelim ya. Hızlı orta açsın. At. Yani özel geçer yerine kavgacı açmak daha mantıklı. Heh. Bakacağım ona.
Seni kader şekillendirdi, ben parçalayacağım.
Al sana. <clears throat> Hadi bakalım. Nerede Sion, Briar, Draven? Lan var ya yine yoklar. AP mesela. İhtiyacım yok. İhtiyacım yok. Kaçsın sen? Yok abi bronz var. Yani. Mesela bu güzel. Ne lazım buraya? Gardiyan mı?
Asya'nın hayali için savaşıyor.
Gardiyan lazım herhalde ya. Böyle yapalım. 78. 10 yenileme hakkım var. Bir tur iki tur daha gidelim de. Ben üçleyebilirim aslında var ya bu oyun. Biraz toparlı olsaydım. Bakalım. Yani biz şey bulamadık ya. İstediğimizi bulamadık. 2 level Ambessa'mız var. Item'ı yok. Melimiz var. Item'ı yok. <clears throat> Yani.
Hadi aslanım. Rabadon'u verelim ya. Hop. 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 İşte bu be.
Ejderha yaklaş.
Hah. Örnek. Şunun yerine şu. Bir iki rol atsam da bir şeyler bulsam ya.
Noxus'un gücüne tanık olun.
Lan bir
Zamanı geldi.
yani. Sen çık. Sen gir. Hah, şöyle basalım mesela. Luxu 5 isterdim. Ama yok. Adama bak. Hop. Vur artık. Hoş. Ona rağmen de alamıyoruz ya. Bu elemanı var ya, bir alamadık ya. Oyun başından beri her tur bizi aldı bu adam. Yani. Sion 2. Arkin Singed mı? Fiddle iyi. Ama Fiddle'a mı ihtiyacım var? Mana'ya mı ihtiyacım var? Emin değilim. Yani mana. Bol bol mana abi. Bol bol. 1 XP kasmış.
Artık onun onayına ihtiyaç duymuyorum.
Tamam. Sen güzelsin.
Draven.
L2 iyisin. Shyvana 2 iyisin.
Öfkenin kanatlarında.
Draven bir yer iyisin. Sen geçtin. İstemiyorum.
Avıma dokunmayın!
Sen gel. Sen gel. Yani bakacağız. 2 level Mel abi.
Bana kimsenin hatırını satıyor.
Daha da taşıyamıyorsa yani. Allah kahretmesin. Ne diyeyim?
Noxus'u 7 yapmam lazım. O iyi bir tank sağlıyor çünkü Noxus. Yani.
Savaşa hoş geldin.
Aa, ışıltılı eşya veriyor değil mi lan bu? Onu unuttuk ha. Şşş. Kaçta bir veriyordu? 135 manada bir. Güzel. Oğlum 10 numara oldu lan. Bunun ışıltılı şeyi var mesela. Kendisi. %18'de can kazandırıyor. Üf. Şimdi şunun tanklığa bak sen. Seni satalım ya. Sen üçlenmeyeceksin ki, ne yapacaksın?
Gücüne ihtiyacı olan büyük canavar.
Belki Ambessa'yı üçleriz. Bu arada bir tane daha şey alacağım ya. Oraya kadar aslında Mel tutsam. Biraz da gold tutsam. Mel'i üçlemeye çalışsam çok iyi olur. 2 Neeko ile üçlerim ya. Takım da çok leş değil. Aha bir gold'u verdi. O mesela. Bir de ışıltılı eşyayı erken aldık ya. O çok iyi abi. Kaç kaldı senin mesela ikinciye? 21 daha. Daha çok var.
Onları yoluma koyduklarına pişman edeceğim.
Darius'u açtık. Sion lazım. Çok basit. Bunu da bulabilir miyim? Emin değilim yani.
Yaşadığım her şey bu an içindi.
Yani. Sion neredesin ya? Yoruyorsun beni. Sion. Sion'u bulamadığım için LeBlanc'ı da açamıyorum mesela. Öyle de bir sıkıntı var. Mesela.
Ejderhalar.
Shyvana da üçleyebiliriz yani. İlla şeye gerek yok. Ananı avradını. Böyle yaptık. İşte bu. Şunun yerine Fiddle girecek. Mesela. Yani isterdim ama Ojin. İçtik. Rabadon. Nashor sana. Yani yakma verelim ya. Hah. Gargoyle mi vereceğiz?
Yüzleştin dostum. Takdire şayan.
Yani.
Sen git. Bana mı sattım la ben? Şu an üşüyebilirdim oğlum. Neyse ne ya. Şimdi bir 30 alalım da. Sen kaç kaldın? 9 daha çok var ya. <coughs> Hı. Yani sana verelim bunu ya.
Derslerimizi hatırla Mel.
Anne, sana öğrendiklerimi göstereceğim.
Hadi aslan. Hadi aslan. Yani Yunara geber kardeş geber. Ölmedi lan şerefsizler. Kaç oldu senin şey?
Değişti.
Ambessa.
Yerimiz bile çok farklı Sion. Sen böyle yapıyorsun. Bense biraz daha
Yani onun yerine şunu alsam daha iyi değil mi?
gibi.
İntikamım can yakacak.
Bunu üçledim mesela. Gidersem kesin üçlendi. Ambessa. Ama ben Ambessa mı üçlemek istiyorum yoksa Mel mi? Ona bir karar vereceğiz.
Shurima'nın mirası sonsuza dek yaşayacak.
Aa, Zinzao.
O tacı geri ver kasap. Yoksa yüzünden söke söke alırım.
Lan ışıltılı çivili var. Ona rağmen mi kazanamıyoruz? Ben anlamadım ki. Ölme lan. Vay ananı avradını, öleceğim ya. Lan resmen öldürecekler şerefsizler beni. Ne alırız? Ne alırız? Azir, Fiddle ya da bu aga. Birinden birini üçleyeceğiz artık. Noxus amblemi de iyi ya. <clears throat> Alırım yani Noxus amblemini.
Adamların hiçbiri ölmüyor ki. Hepsi profesyonel şerefsizlerin. Yani 8.
Tatsız galip gelecek.
Ya buna mecburum ya. Mesela bunları şunu alıp buna versem daha iyi olmayacak mı? Burayı kesin kazanmam lazım. Kazanırsam güzel. Sen kaç oldun? 103 daha ya. Bu Nidalee ne abi ya? Hah. Ulti at lan.
Onları kuma göm.
Ben anlamadım ki. Ulti atmıyor bu şerefsiz. Sıkıntı o. 10k vuruyor ona rağmen işte düşün. Level'a gidebilir ama sız ya. Ne geliyor? Seraphine 3 mü geliyor? Baksana abi şuna bak. Seraphine 3 diyor herif. Lunara 3 diyor. Ya hiç sıkıntı değil. Benim şu 3 zaten kesin. Yani Ejder'de inceden gold'u azaltırız. Sonra da bitiririz Ejder'den sonra. Ne bulduysa o. 6-1'de çünkü bir tane daha verecek Neeko.
Askerlerim ileri!
Ya burayı alırsam çok iyi. Elemek isterim burayı yani. Artık elensin birileri çünkü. Yani. Baksana abi. Buna bak. Öldürdü bizi. Ölmüyor ki kimse. Başımıza bela. İlk 4'teyiz. Güzel. Ama ilk 4 bana yaramaz. Hedefim birincilik.
Karıştır karıştır salla
Ama artık ver ya.
Artık onun onayına ihtiyaç duymuyorum.
Ama mesajı da verirsin ha. Ne diyorsun bu işe? Sion. Ulan sen de şu eşyayı veremedin ya ikinciyi. Aşk olsun sana ya.
Karıştır, karıştır, salla, karıştır.
Ambessa 3.
Önümde diz çök.
Şimdi. Ambessa 3 dedik.
Kanım can yakacak.
Ambessa harbi harbi 3. Bunu aldık. Yani. Vereceğiz ya rastgele ne varsa vereceğiz Ambessa'ya. Yapacak bir şey var mı? Açsın yeter ki. Hah. Oh. Hani ya ölecektik ya Ambessa 3 diyecektik. Onu 3 dedik. <coughs> Hah. İtem ver, item ver. Gitti birileri. Birinciyle kaldık. Onu da alırız herhalde. Yani. Swain. Swain tutuyor adam zaten. Üçleme şansımız yok. Peki şöyle yaptık. Bunu buna verdik. Tamam mı? Bunları şuna verdik. Ne diyorsunuz böyle? İyi mi? 5500. Şuna bak. Oha adam şeyi kesti lan. Ambessa'yı kesti. Yuh. Bir şey üçleme şansı da yok ki adamın. Böyle yapalım. Hadi lan. Al. Artık anana avradını. Ambessa tek attı arkaya. Dostlar bu videoyu YouTube'dan izleyen herkese teşekkür ediyorum. Kanala abone olup video like atarsanız beni mutlu edersiniz. Görüşmek üzere, hoşçakalın.
Óðræðistir hyggjum jörð, með blóð í veita hönd.